Ben seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum.
İyi günler Magazin Express izleyicileri. Yeni bir videoda karşınızdayım. Dün iki tane birden video çekmiştim. Güzel tepkiler de aldım. Ve cevap niteliğindeki videolarım da oldu. Bugün sabah Hande Erçel'in paylaşımıyla uyandık. Aşk dolu bakışla, ona yollanan çiçekle, Kerem Bürsin'e mesajıyla uyandık. Ne kadar güzel bir sabah değil mi diyerekten mesaj atmış Hande Erçel ve Kerem Bürsin'i etiketlemiş. Aynı şekilde Kerem Bürsin de onu bu paylaşımını paylaşmış. Aşk. Öyle aşıklar ki birbirlerine. Hande Erçel daha da hani tabii artık daha eskiden böyle belli etmemeye çalışıyordu, sıkmaya çalışıyordu. Ona işte söylenen ya da işte dikte edilen şeyler yüzünden. Ama artık duygularını açıkça ve açıkça beyan ediyor. Yani işte bakın böyle çiçeklere sarılarak bir paylaşımda bulundu Hande Erçel ve ne kadar güzel bir sabah değil mi diyerekten Kerem Bürsin'e etiketledi ve aynı şekilde bu çiçekleri Kerem Bürsin'in yolladığını aynı şekilde düşünüyoruz ve Kerem Bürsin de aynı şekilde paylaşıyor. Dizide işte böyle güzel bir aile ortamı artık iyice oluşmaya başladı. İzleyenler, sevgili izleyenler, işte Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in bu aşk dolu paylaşımları anında bütün dünyada yayınlanıyor. Anında cevap buluyor. Anında etkileşim oluyor. Ve bu o kadar aslında güzel bir şey ki. Yani aslında Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in ne kadar dünyada bir aşkın, ülkemizde aşkın temsilcisi olduğuna, yani göstergesi olduğuna dair güzel bir şey. Yani herkes bir şekilde diziler yapıyor, filmler yapıyor. Dünyada da var biliyorsunuz. Ama genel olarak baktığımız zaman ülkemizdeki dizi ve filmlere daha çok şiddet içerikli veya işte böyle hani belirli kalıplara oturmuş dram içerikli diziler. Ama Sen Çal Kapımı dizisi uzun zamandır unutulan bazı duyguları ve şeyleri ortaya çıkarttı. Aslında ona benzer diziler devamlı yapılıyor. Yapıldı da. Güzel olanları da var tabii ki. Oturanları da var. O dizilerde ki karakterler bu kadar hani tabii ki onlar da çok sevildi ama dünyada bu kadar ses getiren olmadı. Yani çok nadir. <laughs> Muhteşem Yüzyıl dizisi vardı biliyorsunuz. Orada Kanuni Sultan Süleyman'ın yani hani Osmanlı İmparatorluğu yönetimi ya da işte savaş mavaş falan değildi orada olay. Hürrem Sultan'la olan aşkı ki o bile hani tabii ki abartılarak yapılan bir şey ama aşkı konuşuldu. Bütün Orta Doğu'da her yerde. Dolayısıyla aşk, sevgi evrenseldir. Aynı müziğin olduğu gibi, sanatın olduğu gibi. Ve dolayısıyla Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in bu aşkı da evrensel boyutlara ulaştı. Dünyada en çok sevilen şey oldu. Ülkemizde de öyle. Peki şimdi Hande Erçel ve Kerem Bürsin cephesinde neler yaşanıyor diyerekten belki soracaksınız. İzleyenler inanın sette gidip yani çekmek o kadar yoğun vakitlerini alıyor ki. Yani set ortamı aslında evlerinden çok daha fazla zaman geçirdikleri ortam haline geldi şu an. O yüzden hani diyorsunuz ya tatilde gittikleri zaman da o ne güzel tatil, ama onların tatile gerçekten o zaman ihtiyaçları oluyor. Sabahın köründe kalkıyorlar ve dizi setinde çekimlere başlıyorlar. Akşam geç saatlere kadar bazen hatta akşam da çalışılıyor ve dolayısıyla bayağı bir efor sarf ediliyor. Neden? Size en yeni bölümleri yetiştirmek için o 2 saatlik 2 saat yakın bölümü yetiştirmek için 5 günde tamamlamak için. Dolayısıyla da böyle eğlenceli ortamlar yaratıyorlar setin içinde de. Çünkü arkadaşlarından, akrabalarından, annelerinden, babalarından çok daha fazla birbirlerini görmeye <laughs> başlıyorlar. Kerem Bürsin ile Hande Erçel de sette artık birlikte vakit geçiriyorlar tabii doğal olarak çoğunluğuyla. Çünkü bazı insanlar hani eleştiriyor, niçin dışarıda göremiyoruz? Niçin işte böyle özel hayatlarında birlikte göremiyoruz? İşte el ele tutuşurken niye görmedik falan filan diyerekten hala mesaj atıyorlar ya da işte yorum yapıyorlar. Ya da işte bazı gazeteci arkadaşlar o şekilde yorum yapıyor. İzleyenler yazın şu an çalışıyor, dikkat edersiniz. Yani yazın çalışan bir ekipten bahsediyoruz.
Özel hayatlarına bir yere gitmeye bile fırsat bulamıyorlar. Üstelik bir tek dizi de çekmiyorlar. Yani reklam çekimleri, işte katalog çekimleri, dergi çekimleri falan da var. Yani bir de onlara da vakit ayırmak zorundalar. Dolayısıyla da yoğun çalışıyor. Ama ne olursa olsun Hande Erçel mesela işte bu sabah paylaştığı bu paylaşım, yani bu paylaştığı Kerem Bürsin'le olan ilgili aşk paylaşımıyla da ne olursa olsun birbirlerine olan tutkularını, aşklarını her şekilde sabah erken saatte bile olsa gösteriyor, artık çekinmiyorlar. Bu önemli. Yani şimdi bunu işte hani mesela bunu yapmak, bunu hala PR ya da işte başka şey diyenler çıkıyorsa onlara yine tekrar mesela şu an bir morarma, bir böyle kıskançlıktan çatlama söz konusu olmuştur kesin. Çünkü neden? Hande Erçel Kerem Bürsin'le ilgili aşk dolu bir mesaj paylaştı yine. Ve de Kerem Bürsin de aynı şekilde cevap verdi storiesinden, bu paylaşımı aynı şekilde paylaştı yine. Ve ne oldu? İşte alın size aşkın tekrardan göstergesi diyerekten inanmayanlara ya da işte kıskananlara bu şekilde bir paylaşımda bulundular. Bugün yeni bölüm yayınlanacak. Yine çok güzel bekliyoruz heyecanla. Çok güzel şeyler olacak görüyoruz. Bekliyoruz. Yani en azından fragman ve teaser'dan gördüğümüz kadarıyla öyle olacak. Ama ne olursa olsun dizinin tabii ki artık mutlu bir şekilde bu sona doğru gittiğini de göz ardı etmemek lazım diye düşünüyorum ben. İnşallah uzar ama sanmıyorum. Yani çünkü sonuçta gidişat öyle gözüküyor. Zaten açıklamalarda ona göreydi biliyorsunuz. Evet. Şimdi Hande Erçel'in bu paylaşımı yaptığı dakikalarda Kerem Bürsin'le birlikte kahvaltı yaptıklarını biliyorum. Zaten birlikteler biliyorsunuz. Aynı evde kalıyorlar, yaşıyorlar. Birbirlerini özellikle Hande'nin evinde daha çok vakit geçiriyor Kerem Bürsin. Onu biliyorum. Dolayısıyla da bu şekilde güzel paylaşımlarda bulunuyorlar. Ve en önemlisi de ben bunu her zaman söylüyorum. Evlilik yoluna doğru gidiyorlar izleyenler. Evlilik konuşuluyor. Kerem Bürsin'in zaten ciddi, Hande Erçel'in aynı şekilde ciddi olarak bunu düşündüklerini ve hatta dillendirdiklerini de yakın çevresinde biliyorum, öğrendim. Dolayısıyla da ileriki zamanlarda eğer, tabii ki bu kesin değildir ama hiçbir zaman hayatta hiçbir şey kesin değildir. Ama dizi bittikten sonra Evlilikle ilgili bazı kararlar açıklanacağını duydum ben. Eylül'den sonra belki daha önce de olabilir, açıklanacağını duydum. Yani izleyenler, güzel, mutlu bir sona, son demeyelim aslında. Başka bir başlangıç, yeni bir sayfa açılışı. Evet, aynen öyle demek daha doğru. Yeni bir sayfa açılışı, yeni bir birliktelik, yeni bir evlilik, yeni bir yuvanın başlangıcı olarak onları göreceğiz inşallah. Ve buradan herkese, onları sevmeyen, çekemeyenlere bile bunu söylüyorum, rica ediyorum. Mutluluklar dileyin. Yani insanların mutlu olmasını dileyin. Ben düşmanlarıma bile kötü şey dilemiyorum. Yani onlara en kötü şey dediğim şey Allah'larından bulsundur. Yani Allah nasıl biliyorsa öyle yapsındır. Onun dışında ben mesela onu derim. Ama beddua etmekti, işte yok hakaret etmekti. Ondan sonra işte ondan bir şey olmazdı. Yok ondan işte o ona yakışmıyordu. İşte yok o ona fazlaydı, o ona eksikti falan filan diyerekten kendinizi kandırıyorsunuz. Çünkü aşk, sevgi, hele ki iki insanın birbirine duyduğu aşk etrafım ne diyormuş bilmem neymiş hiç umurlarında bile olmaz. Ve onlar kendi duygularının, kendi isteklerinin doğrultusunda giderler. Siz istediğiniz kadar çekememezlik yapın. Keşke siz de onlar gibi bir aşkı, sevgiyi yakalasanız, birlikteliği yakalasanız, bir ömür boyu geçireceğiniz, aile kurabileceğiniz, evlat sahibi olabileceğiniz insanları yakalayabilseniz. Yakalamamışsanız ya da öyle bir darbe almışsanız da hayatta ne olursa olsun suçluyu gidip başkalarında bulmayacaksınız. Hep belki yeni başka şeylerde bulacaksınız. Yeni sayfalar açacaksınız. Ama kimsenin mutsuzluğunu istemeyeceksiniz. Alay etmeyeceksiniz. Dolayısıyla Hande Erçel burada çok güzel yazmış. Aşk dolu bakışla bakın izleyenler. Sabah kalkmış, çiçeklerine sarılmış. Kerem Bürsin ona çiçek yollamış ve aşk dolu bir sarılmayla, aşk dolu bir bakışla bu mesajı story'e atmış. Çok seviyorlar birbirlerini. İkisi de. Hande Erçel'in çok artık aşkını, gerçek anlamda aşık olduğu, sevdiğini daha da görüyoruz artık daha net bir şekilde. Kerem Bürsin yine bile saklamaya çalışıyordu ama yine de gösteriyordu canlı yayınlarda. Burada canlı yayın dediğiniz aklıma geldi. İzleyenler Evet söylüyorlar. Ben de aslında söylüyorum. İnşallah bunu yapımcı firma izler. Menajerler izler. Ya da işte kim izlerse onlara duyurur. Canlı yayın yapılmasını bekliyoruz. Kerem, Hande, bugün bir canlı yayın yapmanızı bekliyoruz. Lütfen sizin hayranlarınız bir canlı yayın istiyor. Tamam, daha önce artık şimdi birbirinize aşık birlikte olduğunuz için rahatsınız ama sonuçta ne olursa olsun insanlar sizi canlı yayında görmek istiyorlar. Bir canlı yayın açın bugün. <laughs> Dizinin başlamasından önce ya da işte neyse dizi sırasında bir canlı yayın bekliyoruz. Hande ve Kerem. Efendim bizi izlemeye devam edin. İyi günler diliyorum.